Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, mutlu günler, huzurlu günler hepimizin olsun. Hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Ben bugün ne yapıyorum? Ben bugün gördüğünüz gibi kaldırık topladım. Bildiğiniz gibi bir, gör, bir önceki videomda toplamıştım. Kaldırıklarımı güzelce yıkadım arkadaşlar. Böyle sular da süzülüyor şu an. Burada da ateşimi yaktım, hazırladım. Suyumu da tencereye koydum. Bunu da haşlayacağım bunları. Ben şimdi suyumu koyayım ateşime. Rüzgar da var biraz. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle. Ondan sonra suyum kaynarken de ben kaldırıklarımı doğrayacağım. Kas suyu yıkadım tertemiz.
Yemyeşil taptaze ya şuna.
Yemyeşil evet. Bir de içlerini içlerini topladım ya. Suya girdiğine böyle oldu. Taze yani. Atmayacağım tabii ki.
Yemyeşil.
Yemyeşil evet. Soğuklardan çık büyüyemedi bu sene. Çok soğuk bildiğiniz gibi. Ondan sonra ben bunu kızartacağım. Çok güzel oluyor. Biz severek de yiyoruz. Seviyoruz da tabii ki. Sevdiğim için, sevdiğimiz için de yiyoruz. Bugün Semuş yok yanımda. Ben yalnızım arkadaşlar. Bu evine gitti. Mustafa ile birlikte beraber. Mustafa götürdü. Ama akşama anca gelir herhalde. Öyle tahmin ediyorum. Ben de dedim bunu yapayım arkadaşlarımla paylaşayım. Allah sizlerden razı olsun arkadaşlar. O kadar güzel yorumlarınız var ki. Vallahi diyorum ki şu ismi, şu ismi, şu ismi hep videoda söyleyeceğim diyorum. Ondan sonra aklımda kalmıyor, tutamıyorum ki. Ama bir kağıda yazmayı düşünüyorum böyle. Sizi <laughs> artık öyle söyleyeceğim yani. <laughs> Unutuyorum işte. Ben de mazur görün yani. Kusuruma bakmayın. Allah sizlerden binlerce razı olsun. Beni çok mutlu ediyorsunuz. Başka bir duygu ya. Tanımadığım insanlardan böyle güzel övgüler almak çok başka bir duyguymuş. Vallahi bana yaşattınız, Allah razı olun. Allah'ım da sizin ne muradınız varsa gönlünüze göre versin ya Rabbim.
Muko. Meyveler çiçek açtı.
Taze ceket çıtır çıtır çıtır.
Kaldırla doğruyorsun yani.
Taze doğruyorum Şükrü.
Amma güzel olur yemesi bunu. Doğal.
Tabii ki.
Doğadan gelen. En güzel yiyecek bu.
Vitaminli. Bu eklemlere de iyi geliyormuş biliyor musun?
Doğrudur.
Eklem ağrılarına falan iyi geliyormuş.
Kokusuna baksana ne kadar güzel kokuyor.
Tabii canım, faydalı.
Ne güzel kokuyor. Vallahi. Bunu yemesi çok lezzetli olur.
Rabbimin verdiği her şey Ya Rabbim faydalı.
Güzel yani.
Faydalı.
Faydalı.
He, yapacaksın, yiyeceksin.
Çıtır çıtır valla. O kadar lezzetli güzel kokuyor ki.
Kokusu değil mi?
Koku çok acayip güzel.
Kaldırıklardan önce çiçekleri çıkardı ama hiç çiçeklerini bulamadım ya. Aslında çiçeklerini aradım ben çiçekli kaldırık toplarken da.
Ee,
Öyle çiçeklerini bulamadım. Sade bunun çiçeğini kavuracağım böyle. Pırasalı yine çok güzel olur.
bunu yemeği memeyi işte bu değil mi?
Kaç çeşit oluyor canım. Bundan bir yemek olmuyor ki bundan.
Çok oluyor yani değil mi?
Yani her çeşidini yap.
Doğru söylüyorsun.
Köylerde de çıkmıştır şimdi.
Köylerde inşallah gider, gideriz de.
İnşallah. Hayırlısıyla yollar falan kapanmazsa, yasak gelmezse
İnşallah gideriz.
bir on gün sonra falan gideriz.
İnşallah.
Gübremizi falan atarız. Biraz bahçe yaparız işte kendimize fındıkla yemeğe. Çıkmaya başladı. Kaynamış. Ben şöyle kaldırımı da koyayım. Ne? Şöyle dökmeden.
Şimdi bu haşlanacak değil mi?
Bu şimdi pişsin burada.
Pişecek yani.
Kepçemi de alayım geleyim bir karıştırayım da.
Tamam.
Tahta kepçemi aldım. İçine de bir pıskada tuzumu koydum. Şöyle. Tuzuyla pişsin. Daha güzel olur. Şöyle.
Bir pıska dediğin tuzu kadar değil mi?
He.
Allah Allah.
Heh. Bu pişerken de ben çamaşırlarımı sereyim. Çamaşırlarımız yıkandı.
Bu da güzel kaynıyor ha.
Ateşte yemeğim pişerken de boş zaman geçirmek istemedim tabii ki.
Haşlandı değil mi?
Bakacağım şimdi, bakacağım da. Az daha var. Azıcık daha kaynasın şöyle, birkaç taşım daha kaynasın. Büngül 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 kaynıyor.
Vallahi kaynıyor.
He.
Şuna bak ne kadar güzel.
Güzel pişsin. Yem yeşil.
Servis yemiş.
Ağzını kapatmak yok yeşilliğin pişerken. Ne olursa olsun yeşillik olsun. Ağzını kapatmayız. Yem yeşil pişsin diye. Kaldırım pişti. Benim de kütüğüm, odun kütüğü burada hep oturuyorum iş yaparken. Yine oturdum üstüne. <laughs> Şükrü de bana gülüyor. <laughs> Ne yapayım?
Ee öyle.
Ben bunu şimdi alacağım buradan ateşten. Pişti. Bu pişerken de çamaşırlarımı da serdim. Başka işler de yaptım tabii ki. Hemen suya attığım gibi de pişmedi yani. Ondan sonra yapılacak işlerim varsa yaptım bunları içeride. Yaptım yani. Böyle güzel piştikten sonra biraz yumuşak pişecek tabii. Hırt kalmayacak. Bismillahirrahmanirrahim.
Dumanı çıkıyor onun ya. Şimdi süzülecek.
Suyu da süzülür hem bunda.
Süzüldü.
Evet. Kalmadı daha da içinde bir şey. Bu da şimdi burada süzülsün suyu. Biraz soğusun. Ondan sonra aşamını gö göstereceğim yine.
Ben kaldırımı biraz sıktım arkadaşlar. O bölümünü göstermedim tabii ki. Bunu çok da böyle sıkı sıkı sıkmadım yani, birazcık hani birazcık böyle suyu var. Ondan sonra içine tabii ki iki tane yumurta koyacağım. Şöyle üç yemek kaşığı kadar da mısır unum var. Onu da koyacağım. Onları hep beraber harmanlayacağım. Burada. Şöyle.
Şimdi ne oldu? Harmanlıyorsun yani.
Şimdi harmanlayacağım bunları. Tavam da ısındı. Yağımı da koyayım.
Dur.
Ne oldu la?
O yağ, o yağ gezdirmesi lazım.
Vallahi bana öyle bir ani bir laf söyledin ki Şükrü.
O, o, o yağ gezmeye alışmıştır.
Ama biz gezdirme.
Sen gezdirmen lazım o yağı.
Biz gezdirmesek de olur.
Bir gezdir.
Olmaz mı?
Boş versin.
E?
Gezdir gezdir.
Adet yerini mi bulsun diyorsun?
Adet yerini bulsun.
Semih, Semih, Semoş'un elinden alışını yaşamışım gitti yani.
O <laughs> o alışkın o.
<laughs> Hadi gezdireyim bağlı. Tavam da yanar ama.
Tamam. Gezdir de gel. Çabuk yağı gezdir de gel. Bu alışkın gezmeye. Çabuk gel, tava yandı.
Ee, çabuk git, çabuk gel. Sen de iyi çabuk öğrenmişsin ha.
<laughs>
Anam çabuk git dedi, çabuk gel diye bana.
Ne?
Allah kızdı, sinirlendi değil mi?
Sinirlendi.
Anam vallahi kızmış ha. Dumanları çıkıyor tavanın. Alayım alayım geri alayım dur. Uh. Uy.
Yo yoruldun değil mi?
Yoruldum ya be. Yoruldum tabii.
O gezmeye alıştı o ya.
Şöyle çok yağ değil. Az koyayım. Ben de şaşırttım. Dur deyince dedim bu. Bana ne diyor acaba, Şükriye oldu. Heh.
Evet.
Kaldırımı da şimdi içine koyacağım. Şu şekil. Şöyle. Ta o kadar sinirlenmiş ki bak. Hala sesi kızgınlığını belli ediyor, görüyor musun? En güzel. Böyle çok güzel oluyor. Börek gibi altını üstüne kızartacağım bunu şimdi. Ağır ağır kızartacağım ama. Öyle hızlı da haşır yapmayacağım.
Böcekli istemiyor. Bunları kazdı dikti onları. Kimin aklına gelir? Tavam ızgatmaya başladı. Kızardığını görse diyor bu. Ben bir çevirip bakacağım ona. Şöyle toparlayayım adresini. Ki kenarlarından dökülmesin diye. Şu şekil. Oo, kıpkırmızı.
Kıpkırmızı olmuş.
Şükrü az bir şey yağ dökebilecek mi? Bu sefer Şükrü'ye döktürdüm yani. Onu göndermedim gezdirmeye. <laughs> Şöyle. Buradan nasıl gözüküyor bilmiyorum ama kıpkırmızı, kıpkırmızı.
Karnım acıktı.
Akşam da yiyeceğim. Karnım acıktı da. Hah. Arkadaşlar benim kaldırım pişti. Şöyle bir çevireyim. Kıpkırmızı nar gibi. Kamerada nasıl gözüküyor bilmiyorum ama bu yanına bunun bir demlikte çay yapabilirsiniz. Turşu kavurabilirsiniz. Yemeğiniz varsa yanına yemek ilave edebilirsiniz. Tabii ki biz bunu akşam yiyeceğiz. Ben biraz erken yaptım bugün bunu. Isıtırız akşamleyin. Arkadaşlarım, sizlere çok teşekkür ediyorum. Bilmeyenler ama denesin, çok güzel oluyor gerçekten. Kızartması. Kavur, biz bunu pırasa, patatesle falan da kavuruyoruz, haşlanmış patatesine. Yap, büyük yapraklarından dolma da sarıyoruz. Bilmeyenler de denesin yani, görenler. Arkadaşlarım sizlere çok teşekkür ediyorum. Kusura bakmayın, biraz nefesim daraldı. Ateşin başına duman da vurdu. Beni izlediğiniz için, bana zaman ayırdığınız için, güzel yazılar yazdığınız için, gönlünüzden geçeni söylediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. O güzel ellerinizden öpüyorum, yüzlerinizden öpüyorum. Arkadaşlarım, biz bir aileyiz. Sizleri seviyorum.